Ala Doğan. Bu etkileyici, muhteşem, yırtıcı kuşlar gördükleri her şeyin efendisidir. 2000 yılı aşkın bir süredir hız ve güç sembolü olarak saygı gören Ala Mısırlı ve Çinli doğancıların gözdesiydi. Uzun sarı bacakları, ve olağanüstü güçlü görüşüyle avcı ala doğan kuşu gökyüzüne korku salar. Zamanını bekleyen Doğan, alçaktan hızlı bir uçuşla havalanıyor. Aladoğan kendisinden çok daha büyük ve güçlü kuşları hatta bir balıkçıl kuşunu bile avlayabilir. Ancak ortalama bir öğün için yabani güvercin favorisidir. Boyutları benzer görünse de güvercinler Aladoğan'ın yaklaşık yarısı ağırlığındadır. Düz uçuşta bir güvercin zaman zaman gökdoğanı geride bırakabilir. Ancak Doğan zorlu bir avcıdır ve güvercin güvende değildir. Bu güvercin hızlı olabilir ama Ala doğan dünya üzerindeki en hızlı hayvandır. Çok yüksekten uçan Ala doğan saatte 300 kilometre hıza ulaşabilen yüksek hızlı bir dalışa geçer. Bu noktada güvercinlerin ayakları görülür. Bu tür aktif avlanma teknikleri yüksek enerji ihtiyacı doğurur ve Aladoğan agresif ve son derece becerikli bir hava avcısıdır. bir çitadan neredeyse üç kat daha hızlı olan Aladoğan, gökyüzünün gerçek bir efendisidir. Kama Kuyruklu Kartal Bazı hayvanlar sadece varlıklarıyla bile hayranlık ve saygı uyandırır. Avustralya'nın en büyük yırtıcı kuşu olan kama kuyruklu kartal da böyle bir hayvandır. Hava kuvvetleri, polis kuvvetleri ve vahşi yaşam hizmetlerinin amblemi olan kama kuyruklu kartal, güç, kuvvet ve özgürlüğün değişmeyen sembolüdür. Ağaçlık ve ormanlık arazilerle açık arazileri tercih eden kama kuyruklu kartallar, 2,5 metreye aşan kanatlarıyla alçak uçuştan 2 kilometre yüksekliğe kadar çıkabilirler. Belirgin tüneklerinden gelişmiş dürbün görüşleriyle kırsal bölgeyi tararlar gözlerini çevreleyen kemikli halkalar göz küresini sıkıştırıp uzatarak bir telefoto lens gibi davranır ve gördükleri görüntüyü büyütür. Hassas mesafe ölçümüyle avlarını tam olarak belirlerler. Son derece güçlü kanatlarındaki uzun oluklu uçuş tüyleri 4 kilogram ağırlığındaki kartalı karada alçaktan uçurur. Yere yakın süzülme yeteneği onu yerde yaşayan küçük memelilerin en büyük avcısı yapar. Hem avcı hem de leş yiyici olan kama kuyruklu kartal havada bir saatten fazla zaman geçirerek aşağıdaki karayı araştırabilir. Bölgesel kuşlar olarak yuvalarına çok yaklaşan yelken kanatlara ve paraşütçülere saldırdıkları bilinmektedir. Vücut ağırlıklarının yarısını kavrayıcı pençelerinde taşıyabilen bu kuşlar yerden 10 ila 20 metre yükseklikte uçarken avlarını genellikle yavaş çeyrek uçuşla bulurlar. Yuvada beslenecek yavrular olmadığı sürece av genellikle yakalandığı yerde yenir. Muazzam çengellik gagalar eti yırtar. Tavşanlar bu en görkemli kuşların favorisidir. Pelikan. Yerden yüksekte termaller üzerinde süzülen bu zarif formasyon uçuşu yapan kuşlar tüm su kuşları arasında en büyük ve en ilgi çekici olanlardan bazılarıdır. Pelikan türleri Amerika'ya uygun bir şekilde adlandırılmış kahverengi pelikanından benekli gri tonlarına ve Avustralya pelikanının ayırt edici siyah ve beyaz tüylerine kadar çeşitli renklere sahiptir. Tatlı su, haliç, sulak alanlar ve su yollarında yaygın olan Avustralya pelikanları büyük sosyal yaratıklardır. Ayırt edici gagaları ve tombul vücutları onları diğer su kuşlarından ayırır. Karadaki hareketlerini oldukça ağırlaştıran perdeli ayakları pelikanları banlıyor yüzücüsü yapar. Suda yaşamaya mükemmel biçimde uyum sağlamışlardır. Yine de bu devasa kuşlar büyük sürüler halinde gökyüzüne çıktıklarında güçlü ve zarif uçucular haline gelirler. Avustralya pelikanlarının boyları 1 ila 2 metre arasında değişebilir ve beyaz tüylü yüzlerinden sarı halkalı gözleri dışarıya bakar. Ancak asıl dikkat çekici olan pembe gagalarıdır. Yaşayan kuşlar arasında en uzun gagaya sahip olan Avustralya pelikanının kanca uçlu gagasının uzunluğu 47 santime ulaşabilir. Alt çenelerindeki devasa açılabilir keseler bir ağ gibi hareket eder ve çok miktarda balık toplar. Yumurtadan yeni çıkmış çıplak civcivler kusmukla beslenir. Tüylerini yaklaşık 8 haftalıkken alırlar ve ilk uçuşlarını yaklaşık 3 aylıkken denerler. Bu civciv tamamen büyüdüğünde her gün 10 kilogramdan biraz daha az balık yiyecektir. Pelikanlar sosyal hayvanlardır. Büyük koloniler halinde yaşarlar ve yaşam alanlarını su kenarından ve sunduğu her şeyden yararlanan diğer birçok kuşla paylaşırlar. Kanat büyüklüğü söz konusu olduğunda pelikan diğer su kuşlarını gölgede bırakır. Kanat açıklığı kama kuyruklu kartalınkine yakındır. Dünyanın diğer ucunda pelikan ailesinin en küçüğü olan Amerika'nın kahverengi pelikanı yükselen sıcak havadan faydalanarak okyanuslar üzerinde seyahat ederken termaller üzerinde süzülüyor. Diğer pelikanların aksine kahverengi pelikan uzman bir dalgıçtır. Derinlerde yüzen balıkları yakalamak için sümsük kuşu gibi de var. Hem suyun hem de havanın ustasıdır. Deniz kuşu. Dünyadaki 8 bin kuş türünün 300'den biraz azı deniz kuşudur göçmen ve dağınık olanlardan, üreme kolonilerinden uzaktan adiren görülenlere kadar deniz ve hava hayatı yaşayan uzun kanatlı kuşlar gerçekten özgürdür. Sümsük kuşu ailesinin bir üyesi olan maskeli sümsük kuşu tropikal okyanuslardaki adalarda ürer. Berrak, derin sulara yakın yerlerde yuva yapan bu inanılmaz dalgıçlar, yüzeyin 12 metre altında balık avlayabilir. Kendilerinin ve yavrularının bağımlı olduğu balık ve kalamarların peşine düşebilir. Maskeli sümsük kuşları çoğu durumda her biri arasında birkaç gün olan iki yumurta bırakır. Büyük yavru küçük yavruyu yuvadan atar. Yaşamının ilk birkaç ayında ebeveynlerinin uzman yiyecek arama becerilerine bağlı olduğu için kendi hayatta kalma şansını artırır. Maskeli sümsüyün aksine İsli sumru havada asılı kalabilen seçkin kuş türlerinden biridir. Bunu yapabilmeleri için yüzlerinin rüzgara dönük olması gerekir. Bu da kanatlarının kanat ekseni üzerinden akarak onlara birkaç değerli saniye boyunca havada kalmaları için yeterli kaldırma kuvveti sağlar. Üreme bu göçmen kuşların gerçek anlamda uzun süre karaya çıktıkları nadir zamanlardan biridir. sarsıntılı kur gösterilerinde eşler birbirlerinin etrafında kanatlarını hafifçe indirerek dönerler ve gagaları aşağı bakacak şekilde yumuşak bir şekilde seslenirler. Yürültücü kuşlar üreyen bir koloni aralıksız tiz sesler çıkardığı için genellikle sessizdir. İstli sumruların diğer bir adının da geniş uyanık olması bu nedendendir. Bu etkileyici kuşlar olağanüstü uzun süreler boyunca denizde kalabilirler. Yavrulamalarından 4 ya da 5 yıl sonra yuvalarına geri dönene kadar karaya nadiren dokunurlar. Bunu yapmalarına yardımcı olmak için uçarken 1 ya da 2 saniyelik mikro şekerlemeler yapma gibi inanılmaz bir yetenekleri vardır. Denizdeyken orkinoslar ve diğer su altı avcıları tarafından yüzeye çıkarılan balıklarla beslenirler. Bu muhteşem sumrular kesinlikle denizin gerçek kuşlarıdır. Ahır baykuşu. Ormanın koruyucusu, bilgeliğin bekçisi ve her şeyi gören gözlerin ardındaki ruh. Ahır baykuşları onlarla karşılaşan herkese ürkütücü bir saygı uyandırır. Gece avcıları olan bu mistik kuşlar gizli avlanmayı diğerlerinin ötesine taşımışlardır. Karanlık bir gecede ağaçların arasında uçan baykuşların başarısı sessizliğidir. Karanlıkta avlanırken aradığı memelilerin yerini tespit etmek için mükemmel işitme duyusuna güvenir. Tamamen sessiz bir şekilde yaklaşmalıdır. Kalp şeklindeki yüzü potansiyel avının çıkardığı küçük sesleri iç kulağına yönlendirirken devasa kanatları son derece kontrollü bir uçuş sağlar. Uzun geniş kanatlarındaki yumuşak saçaklı tüyler uçuşunun gürültülü türbülansını azaltırken kadifemsi yüzeyleri tüyler arasındaki sürtünme sesini azaltır. Peçeli baykuş sessiz bir hassasiyetle en karanlık orman gecelerinde avlanır. Akbaba Afrika'nın açık düzlüklerini sürekli tarayan, bu savanları temizleyen ünlü kuşların yüksek ayarlı gözleridir. Tam uçuş halindeki akbabalar güçlü kanatlarıyla süzülürken gözlerini aşağıdaki karaya dikmiş, bazıları bir araya toplanmış, diğerleri ise daha yalnız bir yol izleyerek zarif bir görüntü sergiliyor. Leş yiyiciliğiyle ünlü akbabalar yiyecek izi bulmak için etrafı tararken hava akımlarının üzerinde saatlerce süzülürler. 1500 metreye kadar yükselen sıcak hava sütunlarından yararlanan akbabaların bu termallerden sadece yarım düzüne kullanarak 75 kilometre yol kat ettikleri bilinmektedir. Sağlıklı yaşayan hayvanların akbabalardan korkmasına gerek yoktur. Bu güçlü kuşlar leş uzmanıdır ve farklı akbabalar farklı rollere ve uzmanlıklara sahiptir. Yamalı yüzlü akbabalar sürü halinde yaşayan daha küçük beyaz sırtlı akbabalara göre daha yalnız yaşayan kuşlar olma eğilimindedir. Akbaba dünyasında bir beslenme grubu birkaç kilometre öteden beslenme alanına hızla katılan diğerlerinin dikkatini çektiği için burada göze çok iş düşer. Bir leşin tüylü bir vahşetle kaplanması sadece birkaç dakika sürebilir. Olayları dikkatle izleyen başkaları da var. Afrika akbabalarının en yaygın olanı daha küçük beyaz sırtlı akbabalar deriyi parçalayamaz. Ancak ziyafetin yumuşak kas, organ dokusu ve kemik parçaları üzerinde uzmanlaşırken, güçlü yamalı yüzlü akbabalar memelilerin düğümlü kaslarını ve derisini yırtar. Daha fazla hayvan katılmak için yaklaşıyor. yiyeceklerinin çok daha fazlasını avlıyor olsalar da sırtlanlar uzman bir fırsatçıdır ve kendilerini çağıran bir yemeği görmezden gelmeleri pek olası değildir. Devasa, güçlü çeneleri ile sırtlanların et, deri ve kemiği parçalama becerisi bu hava etoburlarının en irilerininkinden bile daha fazladır. Akbabalar memeli rekabetine yol açma eğilimindedir. kendi aralarında zaman zaman hiyerarşi çatışmaları patlak veriyor. Su aygırı, fil ve gergedan ölürken, antilop ve zebra yıllık göçleri sırasında boğulurken ve doğa ovanın büyük memelilerine zarar verirken hem karadaki hem de havadaki leş yiyiciler ...hiçbir şeyin boşa gitmemesi için çabalayıp duruyor. Nanking Kerkenizi Avustralya'nın açık arazileri üzerinde en küçük şahini olan uzun kuyruklu... ...uzun kanatlı, meraklı Nanking Kerkenizi uçuyor. Uzunluğu 30 santimi geçmeyen ve ağırlığı 300 gramın altında olan bu narin kerkenes, kayalıklarda, binaların çıkıntılarında ve ağaç kovuklarında üreyerek kendini evinde hissetme konusunda ustadır. Bu küçük yırtıcı kuşun başarısı kısmen çeşitli habitatlarda ve çeşitli yiyeceklerle beslenebilme ve gelişebilme yeteneğinden kaynaklanmaktadır. Diğer şahinlerin aksine, Kerkenes kuzeni Aladoğan'ın ulaştığı inanılmaz hızlara güvenmez. Bu küçük şahin başka bir avlanma yöntemi kullanır. Havada asılı kalabilir. Hızlı kanat çırpınışları, dümen benzeri kanat çırpan kuyruğuyla birleşerek başını ve vücudunu sabit tutar. Havadaki görüş noktasından avını seçen kerkenes, saldırmak için yeterince yaklaşana kadar süzülür. Küçük memeliler, cırcır böcekleri, örümcekler ve çekirgeler avıdır. Bazı böcekler ve küçük kuşlar havada avlanırken kerkeneslerin avlarının çoğu yere sağlam basar. genellikle her yıl üreyen Nanking kerkenezleri bir ömür boyu çiftleşir ve yavruları sadece bir aylıkken yuvadan ayrılmaya hazır olur. Başta ebeveynlerini takip eder, onlara doğru uçar ve bir tünekte yiyecek alırlar. İki ay sonra kendi başlarının çaresine bakmaya hazır hale gelirler ve kanatta bir kuş olarak yaşamaya başlarlar.